Arkadaşlar, bugün en sevdiğim topları karıştırıyorum. İlk olarak en sevdiğim futbol topum. Neyse, ikincisine geçelim. İkincisi ise basketbol topu. İşte burada. Mavi ışıkta duruyordu. Neyse. En sevdiğim en sevdiğim üçüncü topa bakacağız. En sevdiğim üçüncü topsa kedinin topu. Hayır kedi, hayır. Kedi topunu düşürdü. Hemen geri geliyorum. Evet, geri geldik. En sevdiğim üçüncü topum düşürdün ya. En başta. Tam bu son. En sevdiğim üçüncü topum ise kedinin. Ay senin. Neyse işte üçüncü en sevdiğim topu. Ve son olarak da herkesin bildiği bu top. İsmini bilmiyorum. Sen de mavi ışığa geç. Hayır. Hayır. Evet. Bu tarz videoların devamına gelmesini istiyorsanız bu videoya on like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çürüz.